Herkese merhaba. Merak Müzesi'ne hoş geldiniz. Bugün birlikte uzaya doğru yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta daha önce duymadığınız on ilginç bilgi paylaşacağız sizinle. Kemerlerinizi bağlayın. Hazırsanız yolculuğumuz başlıyor. İlk durağımız Venüs gezegeni. Venüs de dünya gibi hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında dönüyor. Ancak kendi etrafında o kadar yavaş dönüyor ki Venüs'ün bir günü tam iki yüz kırk üç dünya günü kadar sürüyor. Güneşin etrafındaki bir turunu, yani bir yılını ise iki yüz yirmi beş günde tamamlıyor. Anlayacağınız Venüs'te bir gün bir yıldan daha uzun sürüyor. İkinci durağımız çok da uzakta değil. Güneşe en yakın gezegen Merkür. Öyleyse en sıcak gezegen de Merkür'dür diyebilirsiniz. Ancak değil. En sıcak gezegen Venüs. Venüs'ün kalın atmosferi ısıyı hapsediyor. Bu da yüzey sıcaklığını dört yüz yetmiş beş santigrat dereceye çıkarıyor. Yani Venüs Güneş'e yakınlıkta ikinci ama sıcaklıkta birinci sırada. Biraz da duygulardan bahsedelim. Hiç uzayda ağlayan bir astronotun videosunu izlediniz mi? Uzayda yer çekimi olmadığı için gözyaşları aşağıya doğru akmıyor. Su damlacıkları gözlerinin etrafında toplanıyor. Bakın, uzayda ağlayan bir astronot. Görüntü gerçekten çok ilginç. Uluslararası Uzay İstasyonu'nu hiç duydunuz mu? Uluslararası Uzay İstasyonu astronotların çalıştığı dev bir uzay laboratuvarıdır. Dünyanın etrafında saniyede yaklaşık sekiz kilometre hızla döner ve bir turunu sadece doksan iki dakikada tamamlar. Bu inanılmaz hızla İstanbul'dan Ankara'ya bir dakikadan daha kısa bir sürede ulaşabilirdik. Bu hız sebebiyle istasyondaki astronotlar bir günde on beş gün doğumu ve on beş gün batımı izleme şansı bulurlar. Biraz da Ay'dan bahsedelim. Ay'da rüzgar, yağmur ya da aşındırıcı hava olayları yaşanmıyor. Bu da demek oluyor ki bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a giden astronotların ayak izleri hala orada ve bu ayak izleri milyonlarca yıl boyunca silinmeden kalacak. Ay'la ilgili bir bilgi daha verelim. Ay dünyadan her yıl üç nokta sekiz santimetre kadar uzaklaşıyor. Bu çok küçük bir mesafe gibi görünebilir. Ancak uzun yıllar sonra Ay dünyadan bir hayli uzaklaşmış olacak. Yani gelecekte Ay gökyüzünde çok daha küçük görünecek.
Uzaya giden ilk hayvanın hangisi olduğunu biliyor musunuz? Birçok kişi uzaya ilk giden hayvanın köpek ya da maymun olduğunu sanıyor. Ancak bu doğru değil. A B D bin dokuz yüz kırk yedi yılında uzaya bir grup meyve sineği gönderdi. Evet, doğru duydunuz. Uzaya giden ilk hayvan meyve sineği. Gönderme amaçları ise radyasyonun canlılar üzerindeki etkisini gözlemlemekti. Bu meyve sinekleri uzaya ulaşan ilk hayvanlar olarak tarihe geçtiler. Peki evrenin karanlık kısmı? Yapılan uzay araştırmaları sonucunda görebildiğimiz her şeyin, yani yıldızların, gezegenlerin, galaksilerin, evrenin sadece yüzde beşini oluşturduğunu biliyor muydunuz? Geriye kalan yüzde yirmi altısı karanlık madde, yüzde altmış dokuzu ise karanlık enerjidir. Yani evrenin büyük kısmı hala gizemlerle dolu. Sizce güneş ne kadar büyük? Gökyüzüne baktığımızda güneşi küçük görürüz. Ancak güneş aslında devasa bir yıldızdır. Hatta o kadar büyüktür ki içine tam bir milyon üç yüz bin tane dünya sığabilir. Son olarak yıldızlardan bahsedelim. Gece gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz o parlak yıldızlar aslında çok ama çok uzaktalar. Bir yıldızdan çıkan ışık bize ulaşmak için binlerce yıl yol alıyor. Yani senin şu anda gördüğün ışık o yıldızın çok eski halinden geliyor olabilir. Belki de o yıldız artık orada bile değil. Hem çok ilginç hem de kafa karıştırıcı değil mi? Videomuzun sonuna geldik. Siz en çok hangi bilgiye şaşırdınız? Başka neleri merak ediyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzun sonunda videoda geçen bazı kelimelerin anlamlarını göreceksiniz. İncelemenizi tavsiye ederiz. Bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlara neleri merak ettiğinizi yazmayı unutmayın. Belki de Merak Ediyorum serisinin yeni videosunda sizin merak ettiğiniz konuyu ele alırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.